Kimmiş? Neyin nesiymiş bunlar?
Haçlılara esir düşmüşler.
Nasıl bir belaya bulaştığın er ya da geç ayyuka çıkacak Ertuğrul.
Ne yapsaydım abi? Onları öylece bıraksam mı?
Bu esirleri geri verin.
Töremizi bilmez gibi konuşursun Kara Toygar.
Bu belayı sen açtın başımıza.
Kış kapıda nereye göçeceğimiz belli değil.
Bize gidecek yurt mu yok?
Halep.
Peki elçi olarak kim gidecek bey?
Babamı ikna etmeliyiz.
Süleyman Şah mecalsizdir. Ağırlığını koyar.
Biz Müslümanlar da birbirimize kılıç çekelim. Aramıza nifak sokalım.
İstediğini almak istiyorsan benim de küçük bir şartım olacak.
Sen oynaş peşinde koşarken obada kan dökülecek. Kan.
Şu obanın haline bir bak. Çatır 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 diyor.
Senin gibi yiğidin elinde haksızlığın sesi olsun inşallah.
Bana ismini bağışlar mısın?
Endülüslü İbnül Arabi. Gözünüz açık olsun. Buraların havası pusludur. Pusta kaybolmayın.
Diriliş Ertuğrul, Çarşamba TRT1'de başlıyor.